Vallahi insanın iyileşesi gelmiyor.
Seni böyle görmek beni kahrediyor ama.
Bu yaralar ne ki? Benim hiç kapanmaz dediğim geçmişimdeki bütün yaralar senin sayende iyileşti.
Ben de seninle iyileştim. İyisin değil mi?
Yani bir de şöyle yanıma yatsan, bana bir sarılsan sanki daha iyi olacağım.
Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Sevdan baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevdan baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Soyun da gir koynuma, benim ilaçtır benim.
Soyun da gir koynuma, tenim ilaçtır benim. Baba ben derviş miyem, hırkamı giymiş miyem? Baba ben derviş miyem, hırkamı giymiş miyem? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyem? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyem? Allah'ım şükürler olsun sana.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.